Örümcek Adam'ın yeni bölümüne hemen like atarsınız. Yarın da 2 bölüm Örümcek Adam gelecek. O zaman iyi seyirler.
Oh, ne oluyor lan? Ah, niye böyle oldu? Ah, öldüreceğim. Az kalsın öldüreceğim. Ha? Ama yok edeceğim. Gel bakayım buraya örümcek adam. Sana son büyük bir kapışma yapacağız. Asistan bugünkü yemem ne? Söyleyebilirsin. Evet efendim. İşte düğmeye basınız. Bakalım. Oo, bu nasıl bir kostüm böyle? Üf, çok güzel duruyor. Da en güzel yerime koyacağım. Belki şunu birazcık daha geliştirebiliriz aslında, değil mi? Evet efendim. Siz onu kasanın içine koyun. Ben de hemen siz onu bir gösterin. Ben hemen size gösteririm, tamam mı? Tamam. Şimdi şöyle bir göster bakayım. İşlem yapıldı efendim. İsterseniz basabilirsiniz. Bu ne lan? Efendim bir daha basın. 3 yeni kostümden çok güzel. Dur. Bir şuna bakalım. Üf, bu çok güzel. He, bu da bayağı güzel. Bu zaten aynı. Evet, burada negatif suitim var artık. Şunları ben şuraya koyacağım. Neyse hadi bugün bu kostümle gidiyoruz. Tamam efendim. Bir dakika dur, hemen kostümü çıkartayım da. Meala beni görmesin. Hı, tamam. Peter, Peter. Evde süt kalmamış. Süt götürebilir misin? Tabii ki de getiririm. Hadi bay bay. Hadi bakalım. Süt almaya götürelim. De maceraya atılalım. Hoppa. Merhaba. Ben alacaktım. Merhabalar. Bugün Örümcek Adam indirimi olduğu için size %50 süt veriyorum. Çünkü bu Örümcek Adam indirimi. Aa, bu da bayağı güzel. Hadi verin sütümü. Tamam, buyurun. Teşekkür ederim. Süt verdiğiniz için. Hadi bay bay.
Bir dakika. Misteryio. Gel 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 gel. Merhaba. Abo bunlar kim? Paranı ver yoksa canını yakarız. Paranı ver ya da canın. Sizle dövüşüyorum daha iyi lan. Hoba. Yeni kostüm nasıl? Abi efsane yapmışsın. Bir şey değil. Oh, oh. Geber ulan. Yo. Yo. Adamlarım. Bari siz bir şeydin ya. Ya oba oba. Oba. Oba baba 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 baba. Ha. Sen şurada kal bakayım. Sen öyle sen çoğalma gücü. Lan. Lan bir sürü var. Hadi bizi bulsana, hadi bizi bulsana, hadi bizi bulsana, hadi bizi bulsana. Öf yeter. Hepinizi yok edeceğim şimdi. Aa, aa olamaz bana bir şey olur. Aa. Aa, lan ne yapıyor bunu? Öleceksin, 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 öleceksiniz. Aa, dur yapma, yapma, yapma. Hadi. Bunlar basit. Olamaz. Hangisi gerçek? Hangisi gerçek?
Tam arkamda kişi olan.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Sana. Al sana, al sana. Tek sensin sanırım. Yapma sakın. Yapma.